Evet, ee, başlığımız yirmi sekiz Ağustos Pazar iki bin yirmi iki zaman taşının zayıflığı ve hani sevişmeyen kızlar vesaire, e, ki bunun uzantıları var tabi ama şimdi malum ben zihin taşına dair, yani vision'lara dair, e, onun zayıflığından biraz bahsettim. Bir e, zihin taşı ya da vision ayrı bir video yapmadım ama burada biraz değineyim yani. Atıyorum hayvanların ana gezegenine gittikten bir müddet sonra ölüyor yani. E, bir zihin taşı kullanan bir vision'ın hayvanların ana gezegenine gitmesi gerekmiyor. Kedi gibi hayvanlar ana gezegenin dışında sevebilir ama kedinin atıyorum ana gezegene gidince ölüyor mesela vision, anladın mı? Vision'larda böyle bir durum oluyor. Peki zaman taşının zayıflığı nedir? Zaman taşının da zayıflığı spermdir. Atıyorum e, zaman taşı kullanan biri vücudunun içine birinin spermini bulundurduğu an feleği şaşıp ayarları bozulmaya başlıyor o kişinin. Aklı yerinden çıkıyor, anladın mı? Zaten zaman taşını bir kere zaten e, kullanamıyor gibi bir şey oluyor. Anladın mı? Hani ve çok kötü oluyor <laughs> galiba. Şimdi şöyle, ben beşken yani kontrol gibi görünürken, anladın mı diyeyim. Yani Türkiye'de vardı bazı kızlar, zaman taşlı kızlar. Özellikle bu kim, bakanlık mıydı bir kurum, bunu, bunlar özellikle bir fabrikalarda e, yani yani diyebilirsin ki sen Sıla'nın içine spermini boşalttığında aslında <laughs> kan değil de Sıla'nın ayarları bozuldu. O yüzden kudurdu ve seni evden kovdu. <laughs> Şarkıcı Sıla'dan bahsediyorum. E, zaman taşlarda böyle bir durum oluyor. E, zaman taşları alt edebilmek için sperminizi içine <laughs> boşaltmak yeterli olur. Bu spermdeki hücrelerle bu zaman taşı etkileşime giriyor. Bir nevi yani şey gibi bir şey oluyor. Yani bir, birden fazla bilince sahip oluyor ama bu kötü bir şey hani. Anladın mı yani? Hani atıyorum onu mu yapsam bunu mu yapsam ben karar vereceğim ama iki seçeneğim olsun diyelim. Burada yani ikisinden birini karar verebiliyorum ama işte e, atıyorum zaman taşı biri olsa içinde sperm bulunsa, biri içine <laughs> sperm boşaltsa, o kişinin birden fazla bilinci olsa bir kere e, anladın mı yani öyle bir kararsızlık durumuna düşüyor ve bir kere dediğim gibi zaman taşını zaten kullanamamaya başlıyor, anladın mı yani herifin zaman taşı var, daha kullanamıyor. Yani ruh taşı bir çocuk bile elinden bile daha iyi. <laughs> Bu bir yerde sikilip içine sperm boşaltılmış ya da e, sperm boşaltılmış bir su içmiş olan ya da anladın mı? Tabii yediğine içtiğine dikkat etmeye gerekiyor, anladın mı? Sperm boşaltabilirler falan. Zaman taşlar böylelikle etkisiz hale getirilebiliyor. Zaman taşının zayıf noktası buydu. Buna dair olaylar var mı? Ne diyordum? Evet. Şimdi bazı fabrikalar vardı Türkiye'de. Anladın mı?
Şimdi bu fabrikalarda zaman taşı biri mutlaka bulunurdu. Anladınız mı? Bu kız da olabilirdi ki ben hani çoğunlukla kızı sanırım. Bu kızlar özellikle birileriyle sevişmezlerdi. Zaman taşıydılar. Hani bu zaman taşlar Cumhurbaşkanlığı tarafından mı atanıyor gibi, yani bir kurumdan atanıyorlardı fabrikanın güvenliği için genelde. Anladın mı? Öyle söyleyeyim. Ama hani bu sevişmeyen kızların da hikayesi bu aslında yani. Bunlar o yüzden sevişmiyorlar yani, anladınız mı? İçlerine zaman e, sperm bulunmasınlar diye bulunursa şey olur. Peki Sıla'daki durum neydi bilmiyorum. Önemli şey mi? Kanadı mı diye şeklinde ama bilmiyorum. Belki zaman taşına <laughs> kaynaklı olabilir. E, bir şeyi merak ediyorsanız e, şarkıcı Sıla aslında Rihanna'nın ikinci videosuna baksın. Orada durumu biraz anlattım vesaire. İşte zaman taşının zayıf noktası adlı bir vid- bu videoda zaman taşı birisi böylelikle zayıf olabiliyor. Zaten zaman taşı güç sıralaması, şimdi dedim mi ben Doctor Strange ve Freya diye bir video yaptım. Ben zaman taşıyla bir gezegeninden bitkilerin var olmasına neden olduk mesela, anladın mı? Atıyorum içinde sperm olan yani ve zaman taşı bir can, <laughs> insan değil canlı bunu yapamaz mesela. <clears throat> Yani bu griler için de geçer mesela. Grilerin hani zaman taşı olsun ama biri grilerin içine sperm boşalsın. O griler de yani yumurtadan içine kullanamazlar zaman taşını, anladın mı? Vücutlarının içinden o spermi atmak gerekiyor ama bu da pek kolay değil yani. Ameliyatla falan anca galiba, anladın mı? Yani özellikle zaman taşı olduğundan kaynak spermi ekstra çıkmıyor vücuttan, anladın mı? Tabii zaman taşını çıkarttıktan sonra belki sperm vücuttan çıkabilir ama bir kere orada dediğim gibi zaman taşı ve sperm etkileşime girdikleri için, anladın mı? Yani zaman taşını çıkarsam bile spermin vücuttan çıkması biraz uzun sürüyor sanırım, anladın mı? E açıkçası zaman taşının zayıf noktası bu. Başlığı öyle koyacağım ya da yani zaman ve zihin taşının zayıf noktası diye koyayım, anladın mı? Aynen öyle koyayım. Ee, zaman zihin, e, zihin taşının zayıf noktası bir Vision'ın hayvanların gezegenine gitmemesi gerekiyor. Çünkü hayvanların gezegenine gidince o hayvanların ana gezegenin olduğundan kaynaklı hayvanlar bildiğin o zihin taşına uzak bağlantı yapıyor yani. Wi-Fi veya Bluetooth gibi uzaktan bağlanıp bir müddet, bir kısa bir müddet sonra hemen Vision diyeyim, zihin taşını kullanan kişi diyeyim, hemen ölüyor yani. Tabi bu sonsuzluk taşları güçlü taşlardır haliyle, anladın mı? Çok kolay dediğim gibi mesela ben otuz beş yıl boyunca Vision'dım. Hani öyle birkaç dakikada milyonlarca kişi bir gezegen toplayıp topuna işkence edebiliyordum mesela, anladın mı? Ya da anladın mı? Çok fena e, böyle kitlesel olarak işkenceler yapabilecek bir güçten yine bahsediyorum ama e, tabii her şeyin de bir zayıf zaaf noktaları olabiliyor yani, anladın mı? Peki zaman taşı kullanan bir mavi avatarın içine sperm boşaltılırsa ne olur? Yani bir orayı da bir şey diyemem. Şimdi orada başka durumlar vardı. Hani şöyle diyeyim orayı işte yani zihin taşı bir mavi avatar dediğim gibi Divane babaları bile kolayca pataklayabiliyor diyeyim ama e, şimdi o zaman taşı ve avatarla ilişkisine dair başka durumlar var. Biraz çıkartıyorum da tam aklımda değil ama vesaire. Orayı da orayı da değinmeyeyim.
E, Zihin ve Zaman Taşı'nın Zayıf Noktaları adlı bu videoda e, olaylarımız biraz böyledir. Ben beşgenki fabrikalarda bulunan veya da Cumhurbaşkanlığı diyeyim, yani genel zaman taşı birisi bulunurdu mutlaka, anladın mı? Genel kız olurdu falan. Bunlar hani kimseyle sevişmezdi falan, kendilerini ellettirmezlerdi falan falan. Anladın mı? Bunlar e, şeydirler, e, zaman taşı oldukları için bunların içine bir sperm girse bittiler yani, anladın mı? Ölmekten biraz beter olduğu gibi durumları oldu bunların, anladın mı? Yani öyle bir e, ters durumu oluyor, anladın mı? Yani size sonrasında spermi de vücutlarına atmak ekstra biraz zor oluyor. E, Sıla ile ilgili duruma da bilmiyorum yani. Sanırım öyle ilk kez ama kanadı <laughs> oradan. Rüyamda yanlış anlaşılmasın. Ya da yanlış anlaşılmasın bilmiyorum vesaire. <clears throat> O yüzden aslında zaman taşlar yani bilinçli olanlar aslında çok tedbirlidirler. Hani bize sperm içirip yedirebilirler gibilerinden öyle her yerde gitmezler aslında, anladınız mı? Öyle biraz temkinli davranırlar. Yani neden öyle diyorum? Şimdi ben karken <laughs> neredeydiler yani, Kolombiya'da mı vardı? Şimdi Kolombiya'da bir zaman taşı askeri ilişki olan bir ekip vardı. Ben bunları Kaliforniya'ya bir davet ettim. Bunlar çok korktu. Biz gelmeyiz, oraya geleceğiz. Yani bize sperm yedireceksin değil mi? Nah geliriz. <clears throat> Gelmeyeceğiz işte oraya falan <laughs> yaptı bana da bunlar. <laughs> Evet, Kolombiya ya da Kolombiya'daydılar. Zaman taşlar vardı Kolombiya'da. Dedim bir gelin buraya dedim. Ee, gelelim de bize sperm yedirin, bize işkence edelim. Gelmeyiz ki falan bir şeyler dediler. Tamam. <laughs> Evet, Karken'de öyle bir durum oldu. Hani Beşgen'de işte bir Cumhurbaşkanlığının atanan diyeyim fabrikalarda görevlendiren bir zaman taşlar oluyordu. Anladın mı? Onlarda da öyle bir durum var. Karken'de öyle bir durum. <laughs> Amerikalara çok pis falan yapıyor. Her, Amerika'nın her yerinde sperm var falan bir şeyler diyorlardı. <clears throat> Zaman taşlar Kolombiyalılar olanlar. <laughs> Galiba bir şeyler dedi sorduk ama o başka bir olay mıydı? <laughs> Bilmiyorum vesaire olabilir. E, zaman taşlarının zayıf noktası spermdir. E, bunlara sperm bulaştıkları an ayarları bozuluyor ve zaman taşını kullanamamaya başlıyor ve yani bir nevi bu zaman taşını bu sperm kullanıyor gibi bir şey oluyor yani, anladım. Aslında bir nevi Ela yüzüğün de zayıf noktasından bahsettim. Ela yüzük dediğim gibi metallimsi bir şeyle, yani ela yüzük metal bir cisme değmemesi gerekiyor demiştim. Anladın mı? Böyle anladın mı? Ela yüzüğün de zayıf noktası metalimsi bir cisimle, yani yüzük atıyorum. Hani o taş kısmı üstte konuluyor. Altta o yüzük var mesela. Şu o yüzük metal olunca falan aslında ela yüzükler de tam kapasite çalışmıyor, anladın mı? Onlarda da sıkıntı oluyor ama bu biraz öyle şey söyleyeyim mesela. Bir nevi Ela yüzüğün de zayıf noktası onlardan biridir vesaire. Ama Ela yüzüğün başka zayıf noktası da olabilir yani.
Yani o şey diyeyim hani çünkü metalle temas edince atıyorum Ela yüzüklü biri ışınlanamıyor mesela, anladın mı? Gibi gibi Ela yüzükte de öyle problemler vardır, anladın mı? Ya da başlığı sonsuzluk taşların zayıf noktası bir mi koyayım, anladın mı? Yani yani burada yani Ela yüzüğün, yüzüğün kendisi bir metal cisimle e, temas etmeyecek. Hani Ela yüzük kullanan biri metal cisimle temas ederse falan bir sıkıntı olur mu? Olay, oraya bir şey diyemeyeceğim ama neredeyse şimdi yani atıyorum hani o yüzüğün o şeyini plastikten yapsan sanırım bu, yüzden, bu sefer de Ela yüzük kullanamıyorsun, anladın mı? E, temas etmiyor çünkü hani şey atıyorum, anladın mı? Mesela metal de olmayacak, plastik de olmayacak. Ela yüzüğün yani yüzük ya taşı koyacağın şey. Şimdi o yüzden de ben önceleri yine bu Vision olduğum aralıkta Ela yüzüklüler için <coughs> yani Ela yüzüklü bir ekip kurmuştum. Şimdi bunları özel bir malzemeden öyle yapmıştım. Bir kabza diyeyim. Yani taşı koyacakları yüzük şeklinde bir kabza diyeyim. Öyle yani ışınlanabiliyor. Yoksa hani atıyorum Ela yüzüğü elimize alsak ve öyle ışınlansak ne olur? <laughs> Anladın mı? Sanırım o zaman da yüzük oradan kayboluyor. Atmıyorum yüzük elin, elinizde duran, yani tuttunuz tamam ışınlanabileceksiniz bir yerle. Yani jumper şeklinde ışınlanıyor bunlar, anladın mı? Ama jumper sonrası elinizde yüzük yok olmuş oluyordu, anladın mı? Ee, öyle bir durum vardı. O yüzden bir kabza gibi bir şey gerekiyor ya da bir yere bağlamak gerekiyor ama o işte kabza da metalden olmayacak, plastikten olmayacak, başka bir malzemeden <laughs> olacak. Ee, aksi durumda sıkıntılar meydana geliyor. Ela yüzüğünde zayıf noktası oydu, anladın mı? Ee, bunlar neydi? Sonsuzluk taşları. Peki mor e, sonsuzluk taşının zayıf noktası nedir? Ateş. Şimdi dedim ben e, The One Above All'ken yani hatta Nobody boyutunda hayalet sürücü diye bir varlığı yarattım. Yani insan da yapısını, D N A'sını değiştirip hayalet sürücü gibi bahsettim, arasını bulursunuz. Şimdi ben bununla bir mor taşıyı kapıştırmıştım. Bu şimdi kafasından falan ateş çıkartıyor falan. E, mor taşıyı alt etmişti yani. E, mor e, taş e, ki radyasyonu hükmetme taşıydı mor taş. Anladın mı? Güneş yıldızdan radyasyonlar çekiyor çeşit çeşit. Farklı farklı radyasyonlar çekebiliyor. Bünyesine barındırabiliyor. Bunun, bu hem uçabiliyor hem de, anladın mı? E, valla onun da zayıf noktası ateş. Zaten Vision'ken hani ateş çıkartaraktan e, mor taşları da o şekilde alt etmenin yolu kolaydı, anladın mı? E, ateşten korkarlardan ziyade ateş biraz e, mor taşın ayarlarını bozuyor şeklinde diyeyim, anladın mı? İşte başlık ne olmuş oldu? Sonsuzluk taşların zayıf, e, zayıf tarafları, anladın mı? Peki güç taşının ki ritüelli güç taşıyla normal güç taşı aralarında uçurum gibi fark var. Altını çizeyim. Hani yani ritüelli güç taşı olan bir nevi baya bir güç, diğer baya bir yükseliyor yani, anladın mı? Neyse, normal güç taşının zayıf noktası nedir gibi bir şeylerden bahsedecek olursa aslında Normal güç taşlarına hayvanlar çok iyi geliyor. Hani normal güç taşı daha ritüelsiz diyeyim. Yani kullanan birisi hayvanları seviyor ya da hayvanların yanında daha rahat hisseder mesela, anladın mı? Peki zayıf noktası neydi? Bir düşüneyim. Hmm, evet su ama potasyumlu su. Hani güç taşı biri gidip potasyum sulara falan temas ettiği an e, orada güç taşını kullanamamaya ne başlıyor? Sanırım A B D'de suda boğma olayları falan vardır. Anladın mı? Sanırım orada güç taşlar arasında bir işkence yöntemidir aslında o, anladın mı? Ee, evet, potasyumlu suydu. Şimdi tuzlu su veya nitratlı su için geçer mi bilmiyorum. Ben orada hani yani şimdi Thanos'ken zaten olayım güç taşlıydım dediğim gibi Thanos'ken ben. Yani neydim? İşte ya kel ya rapçi reptiliyandım. Gaz sayesinde ekstra iri ve büyüktüm, kocamandım. Yani Marvel'da görünüyor. Tabii çok öncelerinden bahsediyorum. <laughs> Kaç hani yüz, kaç yüz otuz beş bin oradan yüz, yüz kırk beş bin yıl öncelerine bahsediyorum. Şuralar. <laughs> Güç taşının zayıf noktası potasyum suyla temas etmemesi gerekiyor ki şeyde evrende çok fazla sayıda potasyum su var yani normal kozalak gezegenlerine hep potasyum suludur yani zehirli sularla dolur, anladım. Ama bu mesela atıyorum Vision zihin taşı potasyum suyla temas etse falan problem olmaz mesela hiç, anladın mı? Ee, hatta ritüelli güç taşları içinde sanırım potasyum su problem değildir, anladın mı? E, ritüeller biraz ekstra bir e, güç konuma bir anda yükseliyor. Altın çizeyim güç taşları için, anladım. Ama güç taşında zayıf noktası potasyumlu su idir. idi. Ne kaldı? Ee, uzay taşı mı kaldı? Abi bilmiyorum, uzay taşını yani uzay gemilerinde kullanılıyordu yani ben o önceleri yine bayağı öncelerinden <laughs> bahsediyorum. Ona baksa kahverengi hava. Neyse anladım. Ee, bayağı öncelerinden bahsediyorum. Yani uzay taşıyla aile, anladın mı? Ee, çok hızlı bir şekilde evrenin çok hızlı noktalarına gidebiliyordu. Yani radyasyon itiş sistemi kümenin dışına çıkmasını sağlıyor tamam ama e, uzay taşıyla hani daha kısa sürede bayağı bir fark var yani kısa diyorum ama yani ben hani saymıştım The One Above Volkan, hani atıyorum reptilyan evreni dediğim kaç adet galaksi var şeklinde bir saymıştım ama o da neyse oralara girmiyorum, emin değilim şimdi oradan. Uzay taşının yani e, zayıf noktası hmm, evet süper boyut canlıları, evet. Yani o evrende bir yerde süper boyut canlıları varsa bu uzay taşı sanırım kontrolsüzcesine direkt süper boyut canlısının yanına ışınlanıyor. <laughs> Ki herhalde yani yani işi atıyorum ben, ben karanlıkta avatar olsam yani ki yani dediğim süper boyut canlılarının işkence tarafları var tabi ama anlamam. Evet, zayıf nokta süper boyut canlılarıdır. Eğer atıyorum hepten evrende mi uzay taşı bir uzay gemisini kullanacaksın? Çalıştırdınız diyelim. O evrenin dediğim bir süper boyut canlısı varsa hop kendisini onun yanınıza buluyorsun. Ben diyorsun ben buraya gitmeyecektim diye ama e, demeniz de olmuyor. Direkt süper boyut canlısının yanından kendinizi bulmuş oluyorsun. Yani görüyorsun orada süper boyut canlısını, anladın mı?
Uzay, evet, uzay taşında zayıf noktası süper boyut canlılarıdır yani, anladın mı? Yani uzay taşının verilmiş şekli, hani bir kere radarına giriyorsun süper boyut canlının <laughs> vesaire ama hani şey olarak düşünün, süper boyut canlısını bulmak için de aslında güzel ve kolay bir yöntem. Yani zayıflık mı diyeyim artık, değişir o süper boyut canlısına göre değişir oralar ama öyle söyleyeyim yani. O evrenin aynı evrende varsa herhangi bir yerinde süper boyut canlısı, bir bakıyoruz çalıştırılan uzay, uzay taşlı bir uzay gemisini diyeyim, anladın mı? Çünkü bu uzay gemisi için öyle oluyor sanırım. <laughs> Hop karşında bir süper boyut canlısı oluyor, anladın mı? Tabii o evrende varsa yani süper boyut canlısı. Hani sonuçta süper boyut canlıları dediğim başka çoklu evrenlerde gidebiliyordu portal açaraktan, anladın mı? Altını çizeyim. İşte sonsuzluk taşlarının zayıf noktaları diyeyim budur. Ee, kaç saydım? Ee, uzay dedim, zaman dedim, güç dedim, zihin dedim. Ee, mor dedim, ela dedim, altı. Ya şimdi gerçek taşları aslında gerçek taşı sonsuzluk taşı değildir. Gerçek taşı kullanan yani Alina'dan ölümsüz gibi bir şey oluyor, anladın mı? Tabii hani başka bir divana yani gerçek falan anca öldürebiliyor, anladın mı falan falan. O yüzden gerçek taşı biraz sonsuzluk taşının bir üstüdür, anladınız mı? Ee, yani The One Above All şeklinde diyeyim. O yüzden gerçek taşına dair bir şey diyemeyeceğim. Hani gerçek taşlarının zayıf noktası orada dedim, hani The One Above All ölüm diye bir video yaptım. Nasıl öldürülebilir diye, anladınız mı? Orada o şekilde yani. Ee, ama sonsuzluk taşlarını altı tane saydım sanırım, anladın mı? Zayıf noktaları vardır ve zayıf noktaları da bunlardır. O yüzden hani burada filmlerde görünür arabaların arkasına hani su atılır falan var ya, sanırım bu e, bir göndermedir yani. E, yani orada demeye çalışan hani sen güç taşlı birinin böyle suyu, potasyum suyu böyle atarız üzerine demeye çalışıyorlar dizilerde veya filmlerde görülüyor ya, araba gidiyor herhalde su atıyor, anladın mı? Orada birileri bir yerlere gönderme yapıyor. Yani güç taşlarına ritüelsiz olanlarını diyeyim. Anladın mı? Şimdi ritüellere dair şimdi bir şey diyemeyeceğim. Şimdi ritüellere One Punch Man adlı bir video yaptım. Ona bakabilirsiniz. Anladın mı? Onun dışında G-Ken ben de ritüelli bir güç taşı kullandım. <laughs> Falan ortanın yeni amına koyuyor. Yani artık gerçi şöyle oluyor sanırım. Yani ortada bir amına koyuyor. Sonra bana hani ritüelli güç taşı verip bütün suçu bana atıyorlar ama vesaire ama gerçi ben de ritüelli güç taşı yerine ben de ortanın amına koyarım o ayrı ama vesaire anladım. <laughs> O şey tabii yani hani bir o kadar da ben koyuyorum sanırım ama vesaire ya da sırayla düzenli olarak orta anlamına koyuyoruz şeklinde diyebilirsin, anladın mı? Neyse oralarda değişir ama öyle bir şeyler de diyeyim yani. <laughs> Yani, yani çünkü ben orada ritüel güç taşı yani tam asıl orta anlamına koyacağım, hemen engelleniyorum. Ne anladım bundan? Yani hani onu hem adam gibi orta anlamına koyuyorum hem de başkalarının orta anlamına koyuyor. Suçu bana kalıyor amına koyayım. G-Ken'kine diyorum, anladın mı? Yani o zaman anladın mı yani? Orada bir sinirim var. Çünkü tam sikeceğim. Çok pis işkenceye başlayacağım. Yani bir nobody'nin biri diyeyim hani geldi. Hem beni kontrol edemedim bedenimi amına koyayım. Öyle şey mi olur? O zaman başkanın siktiğin suçu niye bana kaldı? Bana iftira atıyorlar buradan amına koyayım. Bundan önümden açılacaksın. Adam gibi sikip yani gözlerinden sperm akıtacağım. <laughs> <laughs> Artık anladın mı yani? Öyle şey mi olur ya? Neyse, orada da öyle bir sistemim var tabii ama. <laughs> Anladım. Sonsuzluk taşı altı tanesini saydım. Ee, gerçek taşı biraz sonsuzluk taşından daha güçlü bir şeydir. Ee, o yüzden o şey söyleyeyim. Ee, yani burada Marvel için gerçek taş da sonsuzluk taştır ama gerçekte değildir. Yani daha üstüdür. Ee, öyle söyleyeyim. Zayıf noktaları bunlardır. Peki ritüelle güç taşı diğer video yaptım. Onu da bulabilirsin. Bunun zayıf noktasına dair. Şimdi yani One Punch Man'i izleyin. Ritüeller biraz ekstra güçlü oluyor. Anladın mı? Tabii yani ne kadar güçlü olursa onun kahverengi avatarla tabii ki de baş edemez. <laughs> Eğer şeyse yani, yani evre ve nasıl geldiğine göre değişir tabii ama yani yoksa kahverengi avatarların ağzına sıçanlar oluyor tabii. <laughs> E, kafalar olsun, zihindarlar olsun mesela, anladın mı, şey olaraktan ya da diğer süper boyut canları vesaire. Neyse, oralarda öyle. Ee, <clears throat> yani hani benim orada dediğim gibi nobody miydi, taşlı mıydı ya da doğal bir çocuk muydu, anladın mı? Ne The One Above No çocuğu muydu ya neydi, anladın mı? Şimdi orada içime girdi ama yani bahsedeceğim. Şimdi ileriki videolarda bahsedince buralarda biraz aydınlanır tabii ama e, beklemeniz gerekiyor. <laughs> Vesaire. İşte durumlar ve olaylar tam olarak böyle. Sonsuzluk taşlarının zayıf noktası budur. Bu hani kimseyle sevişmeyen ve zaman taşına sahip kadınların da olayı o. Bunları sperm bulaştıkları an mokoko yani gidiyor bunlar. Yani kötü oluyorlar, anladın mı? Öyle söyleyeyim. Ee, Sıla ile ilgili durum o muydu? Yani hani zaman taşlısın yani. Şimdi eşek eşektir. <laughs> Yani bir zaman taşlısın ama asıl kritik noktayı bilmiyorsun yani. Anladın mı derim ben de ama bilmiyorum, rüyamdan kan akıyordu işte aşık. <laughs> Ki bilmiyorum, uyarmış da olabilirim yani, anladın mı? Eğer zaman taştan kaybediyorsan demiş olabilirim. Yani spermi boşaltırsam boşuna <laughs> diyeyim. Ama bilmiyorum, Sıla daha çok orada kanı aktıyım. Anladın mı? Öyle korktu. Beni o yüzden hakaret edip evden kovdu ama <laughs> falan falan neyse şey olarak. Evet, <clears throat> gelelim şey ki evet durumlar böyle. Sonsuzluk taşlarının zayıf yönleri, zayıf no- yönleri diyeceğim ya zayıf noktaları diyeyim, anladın mı? Ona göre yani dikkat. E, tabii e, yani hani The One Above All olsam bile zaten kahverengi avatar, cins, ölçek bunlar hemen iki dakika da yatıyor yani, anladın mı? Yani süper boyut canlarından bir kere altında yani at e, şeyde görünen savaşlar için diyeyim, anladın mı? Ee, şimdi ben diğer evreler, şimdi şöyle bir durum daha var. Şimdi bu da o şeyde yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi ben kırmızı, uzayın kırmızı renkli göründüğü o renk kümesinde bana yüce derlerdi, kafadardım. Ve benim orada bir rekorum vardır. Yani orada hani dediğim gibi bu şeylerdeki goblin mi deniliyor? Hani şey gibi düşün, hani yüce yüce diye slogan atılırdı bana. Anladın mı? Çünkü benim orada rekorum vardır. <laughs> Ben orada yani kırmızı renk kümesindeki evrenlerin E, üçte birini sadece bin yılda fethettim, ele geçirdim. Hatta orada uzay kırmızı renkte ya. Şimdi ben bunları kanlarını akıtıyorum. Her yer kan gölü olmuş. Hani diyorum ki bu kanla uzayın aynı renkte. <laughs> O yüzden diyorum kimse burada bu kadar kan döktüğümüzü bilmeyecek diyorum. <laughs> Veya Yüceyken ismim Yüce'ydi yani kafadarken. Bin yılda evren, o renk kümesindeki evrenlerin üçte birini ele geçirdim, anladım. Bin yılda. Bu bir rekordur. Çünkü dördüncü evre ile dokuzuncu evreye kadar olan süreç, e, yani dokuzuncu evreden sonra başa dönülüyor. Anladın mı? E, otuz ile elli bin yıllık bir süreçtir. Yani ben dördüncü evreden e, sıfırıncı siyah renk kümesinin dördüncü evreden beşinci evreye geçmesini atıyorum otuz beş, yani başka üç beş adam da olabilir. <laughs> Engelledik diyeyim hani otuz beş milyon yıl boyunca, ama beşinci evre ve sonrasındaki genelde yani, yani atıyorum ortalama bu kafadarlar evrenin üç, o renk kümesinin evrenlerin üçte birini atıyorum. Yani atıyorum derken rakam olarak aşağı yukarı yani beş yirmi bin yıl arasında rahat fethedebiliyorlar. Ama kırmızı evrende renk kümesindeki ben kafadarken sadece bin yılda üçte birini rahat edip her yeri kan gölüne çevirmiştik. Bin yılda yapmıştım bunu. <laughs> Anladın mı? Yani o öyle. Dördüncü evreden sonrası genelde ortalama yani otuz beş elli bin yıl sürer dokuzuncu evreye kadar. Dokuzuncu evre sonrası başa dönülür. Renk kümesi başa dönülür. Yani sıfıra ta şeye başlar. Anlatacağım oraları. Biraz aydınlatın ama öyle bir rekortmenim yani, anladın mı? <laughs> Kafa derken. Yüce derlerdi bana, anladın mı? Yüce, yüce falan Subhan'a atar. Güzel anılar tabii. Herkes <laughs> şey olarak vesaire. Evet, ne diyordum? <clears throat> Ee, sonsuzluk taşlarının zayıf noktaları. Zaman taşlar biraz dikkat, spermlere dikkat etsin. Bunların yiyeceği içeceklerine sperm falan katılırsa, anladın mı? O, orada sıkıntı oluyor vesaire.